Selam arkadaşlar. Ben size bugün orkidelerimle geldim. Orkidelerimi sulayacağım ama pirinç suyuyla sulayacağım. Pirinç suyunu nasıl hazırladığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bir bardak pirinci üç dakika ocakta kavuruyoruz. Yakmayacağız. Hafiften hafiften üç dakika bu şekilde kavuracağız. Evet arkadaşlar, şimdi ben pirinçlerimi üç dakika kavurdum. Şimdi soğumaya bırakacağız. Şu şekilde yakmıyoruz pirinçlerimizi. Hafif kavurduk. Şimdi soğusun, sonra blenderdan geçireceğim. Evet arkadaşlar, pirincim soğudu. Videoyu çok uzatmamak için ben blenderdan geçirdim pirincimi. Geldim. Şimdi pirincimizden bir kaşık alıyoruz. Şöyle kavanozun içine atıyorum. Sıcak kaynamış su ilave ediyorum içine. Şimdi bunu karıştırıyoruz. Böylelikle pirincin bütün vitamini suya geçecek. Pirinç eridikçe bütün vitaminler suya geçecek. Soğuduktan sonra çiçeklerimizi vereceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi bu soğusun. Geliyorum. Evet arkadaşlar, kürümüz soğudu. Sulamaya hazır şimdi. Nasıl orkideleri sulayacağız, sulamamız gerekiyor arkadaşlar? Bakın, sulaması gereken orkidelerin kökleri gri. Bu şekilde gri olduğu zaman sulaması gelmiş oluyor. Yani hani üç günde sulanıyor, beş günde sulanıyor, yok. Orkidenin köklerine bakacağız, öyle sulayacağız. Bunun köklerine bakar mısınız? Yeşil. Bunun sulaması vakti var daha. O yüzden bunları sulamıyoruz. Şu üç tanesini suluyoruz. Kürümüzü hazırladık. Bunları birer çay bardağı şu şekilde veriyoruz. Her yerine gelecek şekilde. Bu şekilde yarım saat beklesin. Suyu çeksin.
Şöyle hepsini birer çay bardağı yeterli bu saksılarıma benim. Eğer siz sadece bu kürü arkadaşlar orkidelerde değil tüm çiçeklerinize verebilirsiniz. Saksı büyüklüğüne göre daha az daha çok da kullanabilirsiniz. Eğer ki zirai gübreler kullanmak istemiyorsanız pirinç kürü gayet doğal, güzel bir kür. Çiçeklerimiz bunu verdik coşacak diye bir şey yok. Ama takviye vitamin gayet güzel, doğal. Bu şekilde arkadaşlar siz de yapmak istiyorsanız bu şekilde yapın. Diğer çiçeklerinizi de verebilirsiniz. Ama şu açan orkidelerinizi kür, vitamin vermeyin arkadaşlar. Çünkü bu, bu açmış artık. Eğer ki vitamin verirseniz daha çabuk açar biter ama biz bunu istemiyoruz. Daha çok uzun ömürlü kalmasını istiyorsak orkidelerimizi açtıktan sonra sadece normal suyla suluyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda bu kadar. <clears throat> Bu kadar olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Arkadaşlar izleyip kaçan arkadaşlarımız var. Onlara seslenmek istiyorum. Çıkın çıkın gelin kanalıma arkadaşlar. Abone olun, beğeni yapın, yorumlarınızı bekliyorum. Bildiklerimi size anlatmak, bilmediklerimi de sizlerden öğrenmek istiyorum. Kocaman bir aile olalım. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, çiçekli kalın.